Merhaba Bulut. Gel bakalım şöyle. Şuraya gel.
Merhaba.
Merhaba. Bulut'un bugün neyi? Doğum günü mü?
Evet ama Benim anne pasta.
Bugün Bulut'un doğum gününü kutlayacağız. Evet Bulut, senin kıyafetin Batman'li mi oğlum?
Oley.
Evet. Peki masanı gösterelim mi arkadaşlara?
Evet.
Evet, Bulut'un masası da bu şekilde. Birazdan daha yiyecekler var. Onları da getireceğiz. Evet, kocaman Bulut. Kalk ayağa babacığım. Evet, bu da Bulut'un doğum günü masası.
Arkadaşlar
Bulut, senin pastanın neyli senin pastan? Batman'li değil mi?
Ne yaptık biliyor musun?
Ne yaptın?
Bakın.
Bak, evet, bunlara da bakalım. Neler varmış? Aa Bulut, bu balonlar da mı Batman'in renginde? Bir ayağa kalk, üzerinde de görünsün Batman kıyafeti. Kalk bakalım ayağa.
Görmüyorum.
Bak bana bakayım oğlum.
Onların görmüyorum.
Evet. Birazdan Bulut'un pastası gelecek ve biz pasta üfleyeceğiz.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar Bulut.
Aferin Bulut'a. Bulut şimdi pastasını üfleyecek. Olsun. Evet Bulut.
Hadi üfle Bulut. Hadi.
Üfle.
Üfle.
Üfle hepsini üfle.
Hadi Bulut.
Bunu da. Onu da. Onu da.
Hadi.
Üflüyor Bulut. Aferin. Aferin. İyi ki doğdun Bulut.